Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç Star Drop hediyesi nasıl alınır onu göstereceğim. Hemen bak şimdi. Almak istiyorsanız hocam, kaç tane hesabınız varsa, diyelim ki benim, diyelim ki attım arkadaşlar, on tane hesabım var. Bunu yapacaksın. Oyunlar ustasına yapacaksın. Abicim daha fazlaya basacaksın bak. Burada üç tane ücretsiz üç tane hediye kutusu veren link var. Ona basıyorsun. Ondan sonra bak gördüğünüz gibi ödülü al diyorsun. Oradan basabilirsin, tüm çağrısı kabul et, ödülü al diyorsun ve giriyor şu an. Ödülü al diyor. Gördünüz mü? Gördüğünüz gibi yaptı. Gördüğünüz gibi bence deneyin. En iyi hesabıma yani yirmi bin altı yüz altı. Size o kadar gösterdim bak. Adamı görün diye artık yani. Gördüğünüz gibi o kadar gösterdim. Ee, bana da bir like ya da abone yaparsınız. Hadi görüşürüz canlarım. Bay bay.